Kanalımıza abone olarak gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz. Müminler arasındaki kardeşlik ve ayrılığın zararları. Bediüzzaman Said Nursî'nin Uhuvvet Risalesi'ne göre müminler arasındaki kardeşlik ve maalesef ayrılıkların zararları nelerdir? Uhuvvet Risalesi, iman sahibi müminleri kardeşliğe, sevgiye ve birlik olmaya çağırır. Çünkü müminler arasındaki nifak yani ayrılık, şikak yani çekişme, kin ve adavet gibi duygular, tarafgirlik ve inat, hatta haset gibi kötü özellikler hem bireysel hem toplumsal hayat için büyük zararlardır. Peki neden? Birincisi, bu duygular zulümdür. Düşünün, iman sahibi bir müminin içinde onlarca güzel masum sıfat varken küçük bir kusur nedeniyle ona kin beslemek, onun manevi hayatını tahrip etmeye çalışmak zulüm demektir. Bu zulmün şiddeti bir gemiyi batırmaya veya bir evi yakmaya benzetilir. İkincisi, kin ve muhabbet asla aynı kalpte barınamaz. Eğer sevgi baskınsa, düşmanlık acımaya dönüşür, kusura hoşgörü gösterilir. Ama kin baskınsa, küçücük hatalar, iman ve kardeşlik bağlarından daha önemli görülür ki bu da büyük bir haksızlıktır. Üçüncüsü, her müminin kötü bir özelliği varsa bile bu diğer iyi yönlerini karalamak adil değildir. Zira hiçbirimiz başkalarının günahlarını taşımayız. Bu yüzden kardeşimizin küçük hatalarından ötürü ona düşman olmak büyük bir zulümdür. Dördüncüsü, kalpte kin beslemek. Hem kendimize, hem kardeşimize ve hatta Allah'ın rahmetine zulmetmektir. Kin ve düşmanlık insanı hem ruhen hem toplumsal olarak zehirler, manevi hayatı sarsar. Bu yüzden kin duyanlar aslında kendi nefsine en büyük kötülüğü yapmaktadır. Beşincisi, tarafgirlik ve inat toplum hayatını bozar. İslam toplumundaki farklı görüşler yapıcı tartışmalarla çözülmeli, yıkıcı çekişmelerden kaçınılmalıdır. Çünkü küçük husumetler dış düşmanların elini güçlendirir ve ümmetin gücünü azaltır. Son olarak manevi hayat ve ibadet de bu kin ve husumetten zarar görür. İhlaslı, samimi bir ibadet için kalpte sevgi ve kardeşlik olmalıdır. Taraf tutmak, adaletin ve ihlasın önündeki en büyük engeldir. Özetle, Uhuvvet Risalesi bize diyor ki, müminler kardeştir. Ayrılık, kin, tarafgirlik ve haset hem bireyin hem toplumun hayatını zehirler, manevi hayatı sarsar ve en kötüsü Allah'ın rahmetinden uzaklaştırır. Kardeşliğimizi koruyalım, sevgiyle birbirimize kenetlenelim. Çünkü İslam'ın en büyük gücü budur.